Mer dursana.
<laughs> Hep hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sizlerle yine bu açıyoruz.
İsmi Eylül Eylül bu benim.
Evet, bu da burada.
Az önce de çektik zaten. Benim ismim Eylül bunda ama. Zaten kutularını çektim fotoğraf.
Arkadaşlar bu ikinci labubu ama ay bu dördüncü.
Hayır.
Bakın şansımıza hala ne çıktı.
Hayır. Hayır, yine çekmek istedik. Hadi ben bunu istiyorum.
Bu ara ben bu ara hangi renk olduğunu unuttum.
Ben şu purple istiyorum.
Arkadaşlar
Ben şunu istiyorum.
ben hangi renk olduğunu unuttum içindekini ama bakacağım. Ben şimdi ben ya da şiş, ya şunu istiyorum ya bunu ya da secret istiyorum.
O çok güzel lan. Ben de ya sigara istiyorum ya da bu ya da bu ya da yeşil mavi.
Ama en çok
Hadi açıl lan.
ama ya ben ama
Hadi çok heyecanlıyım. Ama Damla.
bunu çok istiyorum. Hadi gel açalım.
Ben de purple istiyorum.
Bir dakika ben şurada açayım.
Mor. Ben de şurada.
Ben şunu açtım.
Ben de açayım. Lan.
Arkadaşlar görsün mü? Ben çünkü unuttum.
Lavabo kutusunu koyuyoruz. İlk defa lavabo mu aldı lan? Sanki rüyaymış gibi.
Evet. Yok hiç olur mu?
Bir, iki, üç. Açtım ve vay be! Ama daha özelden gördük. Kutu böyle.
Aa, arkadaşlar ben rengini unutmuştum. Böyle miydi?
Evet. Sen seçmedin mi? Aa, bebeği de var.
Lan!
Bebeği var.
Bebeği var.
Bir lavabo alsaydık ne olur?
Sesim gitti.
Sesim mi? Senin niye elin az önce incedi? Ha, değil mi? Annem oturdu. Dur bir kez Orhan'a da göstereyim.
Bir kez Orhan'a lav... Ah.
Sakın ama lavabo da al.
Pencereler.
Anne.
Benim küçük bebeğim.
Benim de var çantam.
La bu bu.
Damlası. Damla! Onun altında bebeklere yasak yok. Hadi bay bay. Bu takılacak bir şey. Kartı kartını dün gece kaybettim. Öldü yani.
O bebeğiydi bu ara. Onun res... Onu... Benim sesim niye gidiyor?
Ben herhalde şunu
Bay bay.